Mithat Paşa Mahalle Muhtarı olarak mahallem adına e, Toros Caddesi'nin yapımında emeği geçen öncelikle Mersin Büyükşehir Belediye Başkanım Sayın Vahap Seçer'e, çalışan ekiplerine, e, koordinasyon müdürüne ve hepsine çok teşekkür ediyorum. Bu caddemiz e, Mehmet Akif Ersoy Caddesi ile Şehitler Caddesi'ni birleştiren bir cadde. Gerçekten çok kötü durumdaydı ve sağ olsunlar el attılar, projeyi yaptırdılar. E, şu anda uygulamaya soktular, çalışıyorlar. Bundan dolayı öncelikle, öncelikle tekrarlıyorum. E, Vahap Seçer Başkanımıza çok teşekkür ediyorum. Sağ olsun, var olsun. E, kaliteli hizmet her zaman çok iyidir. Ve Vahap Seçer Başkanımızın öncülüğünde de e, çok kaliteli bir hizmet olduğunu görüyoruz. Asfalt yapımında olsun, yol yapımında olsun, kaldırım yapımında olsun. E, ekipman olarak da çok güzel ve şahane bir e, yapıma başladık.
Önceden tozdu, taşlıktı yani arabalarımız gerçekten bayağı etkileniyordu yani. Şu anda yapılan çalışmalar çok güzel. Vahap Başkan'dan da memnunuz zaten.